Bir tarla 5 küçük traktörle 18 günde, 3 büyük traktörle 20 günde sürülebilmektedir. Şimdi sevgili arkadaşlar, küçük traktör bir günde K dönüm tarla sürsün. 5 tanesi olunca arkadaşlar bir günde 5 çarpı K kadar ne yapar? Tarla sürer mi? 18 günde çarpı 18 kadar. Yani bunlar arkadaşlar 18 günde, bunlar derken 5 küçük traktör 18 günde 90K dönüm tarlayı sürebilmektedir. Şimdi büyüğe de B diyelim bakın. Bir tanesi günlük B kadar yaparsa 3 tanesi günlük 3B kadar yapar. 20 günde çarpı 20 bakın 60B dönüm tarla sürebilirler. Sonuçta bunlar aynı tarlayı sürdüğüne göre diyorum ki 90 çarpı K eşittir 60 çarpı B. Sadeleştirdiğimiz zaman 30'a bölüyorum her iki tarafı. 3K eşittir 2B. Şunu çıkarıyorum bakın buradan. Diyorum ki burası 2x ise burası nedir? 3x. Yani küçük traktör günde 2x kadar tarla sürebiliyorsa büyük traktör günde 3x kadar tarla sürebilmektedir. Şimdi tarlanın tamamını bulalım arkadaşlar. Acaba tarla kaç x? Getirip herhangi bir değerini yazdığımız zaman bakın 180x değerini bulursunuz. Veya burada yazın bakın 180x. Demek ki bizim tarlamız 180x dönüm şeklinde düşünülebilir. Peki ne diyor bana? Bu tarla 3 küçük ve 2 büyük traktörle kaç günde sürülebilir? 3 tane küçük. Küçüğe ne demiştik? Küçük günde 2x kadar sürebiliyordu. Günde 2x kadar sürebiliyor. Büyük günde 3x kadar sürebiliyor. Bakın 3 tane küçük günde 6x kadar sürer mi? 3 tane küçük günde 6x kadar sürer. 2 tane büyük günde 6x kadar sürer. Bunlar beraber demek ki arkadaşlar günde 12x kadar tarlayı sürebiliyorlar. X'i beraber derken 3 tane küçük 2 tane büyük demek istiyorum. Peki tarla ne kadardı? 180x dönümdü. Hemen geliyorum. 180x bölü 12x. Günde 12x sürüyorlar. Tamamı 180x. Böldüğüm zaman bakın 15 günde cevabını yakalamış oluyorum.